Orayı keserim. <clears throat> Mesela başlayalım değil mi?
<laughs> Beni gülmek alır böyle ama.
Baş. Gülmezsin gülmezsin. <laughs> Ne yapayım? <laughs> Tamam. <laughs> Haydi.
Ama bunu bir dur dur.
Orası keselim onu.
<laughs> Ben gü gülerim.
<laughs> Niye gülüyorsun? Sanki gerçek kamera var ya ama biz bizi yükle buraya. Ben ha tezbih de öyle ortaya yere bırak. Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Burayı daha çok atın, daha çok beğeni alır. <laughs> Tamam dur. Hı. Sen gülme, ben ciddiyet alırım kendimi, dur sen gülme.
Tamam. Sen gülüyorsun diye ben de gülüyorum mal.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Kalk siktir git başka yerde oyna. Şerefsiz.